Coin Akademi kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kripto paralarda yaşanan son gelişmeyle birlikte inceliyor olacağız. Bitcoin'deki düşüş dalgası devam ediyor. Hangi bölgeye kadar bir hareket bekliyorum? Nerelerde bu düşüş dalgası bitebilir? Onlardan da önemlisi küreselde durum ne, Bitcoin'i nasıl etkileyecek? Bunları inceleyeceğiz. Videoya hoş geldiniz. Abone olarak, beğenerek toplumun büyümesine yardımcı olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi dilerseniz hızlı bir şekilde Bitcoin tarafına analiz edelim. Bugün daha çok Bitcoin üzerine yoğunlaşacağım. Son zamanlarda birazcık arkadaşlar bu konuda bana uyarılarda bulundular. Hani küresel piyasalara çok bakıyoruz, direkt Bitcoin tarafına da iyice odaklanalım diye. Ben Bitcoin tarafında yeterli hacim olmadığı için arkadaşlar burada şu an evet birazcık son bir iki gündür düşüşlerin de etkisiyle on sekiz milyar dolarlara hafif de olsa çıktı ama yirminin altında olması beni gerçekten şaşırtıyor buradaki hacmin. Burada hacim olmadığı için ben işlemleri burada Bitcoin tarafında yapmıyorum. O sebeple daha çok küresel piyasaları konuşuyordum. Şimdi dilerseniz Bitcoin tarafında neler yaşanacak, neler yaşanabilir buna bir göz atalım. İlk olarak arkadaşlar destek bölgemizi kaybettik, değil mi? Bu destek bölgesini konuştuk biz sizlerle. Bu destek bölgesinin kırılımı bizim yirmi beş bin iki yüz yolculuğunu başlatacak kritik bir bölgeydi, kritik bir kırılımdı. Şu anda güncelde hedef arkadaşlar yirmi beş bin iki yüz olarak gözüküyor düşüş hedefi. E, bu böyle toparlanmalarla gelebilir arkadaşlar, zamana yayılarak gelebilir veya hemen hızlı bir şekilde de e, gelebilir buradaki düşüş. Bunu zamanlı kestirmek zor e, ama burada Bitcoin tarafındaki bu hacimler yeterli değil onay almak için. Ama eğer bu hareketin tutarlı bir hareket olduğunu varsayarsak yirmi beş bin iki yüz bantlarını beklememiz e, normal olur. E, ben burada hatırlarsanız sizlerle yirmi yedi binli bölgelerdeyken bir şey söylemiştim. Bu bölgeyi şu anda almıyorum. Yani yukarı yönlü bir işlem gerçekleştirmiyorum bu bölgede. Çünkü önceki sefer güveniyordum biraz piyasaya. Bundan sonra e, şu anda özellikle küreselden gelen kötü veriler sebebiyle hiç e, arkadaşlar Bitcoin'de yükseliş yanına güvenmemiştim yirmi yedi bindeyken. E, burada arkadaşlar bir kırılımla şu anda ilerliyoruz gibi gözüküyor. Tabii bu söylediklerim kısa vade için geçerli. Her gün analiz yaptığımız için kısa vade özellikle konuşuyorum. E, Bitcoin önümüzdeki süreçlere biraz uzun periyottan bakalım. Bunu bayağıdır yapmıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir günlük periyottan açtık. Şimdi M A yüz destek bölgesine kadar gelmişiz. Şimdi muhtemelen bugün e, bu bantlarda takılacağız. Hani yirmi altı binler görülebilir ama yirmi altı bin aşağısına kırılım gelmemesi gerekiyor. yirmi altı bin aşağısına gelen kırılımla birlikte yirmi beş bin iki yüz net bir şekilde onaylanmış olacak ve buraya bir hareket gözlemleyeceğiz. Uzun periyotta tabloya baktığınız zaman arkadaşlar e, sonunda bir trend çizebileceğimiz bir yapıya girmeye başlıyor değil mi? Henüz bunu net bir şekilde çizmek zor. Daha e, şu anki dibini vermedi. Şu anki dibini verdikten sonra bir trend belirleyip o şekilde uzun vade güzel bakabiliriz diye düşünüyorum. Bunun dışında eski tepe konumumuz olan yirmi beş bin iki yüz bölgesi bize destek konumu oluşturacaktır. Bayağıdır konuşuyoruz bu bölgeleri. E, küresel tarafta da beklediğim hamle geldi arkadaşlar. Burada Nasdaq tarafına bakacak olursanız e, Nasdaq'ta malı boşaltacaklarını düşünüyordum. Hala da ben bu hareketin devam edeceğini e, ve önümüzdeki hafta içerisinde de Nasdaq'taki hareketlerin aşağı yönlü olacağını, buradaki şişmenin boşalacağını düşünüyordum. Hala aynı düşüncedeyim. E, böyle bir ilerleme aslına bakarsanız öngörüyorum Nasdaq'ta. Bu Bitcoin tarafını nasıl etkiler? Bence Bitcoin bu sefer önden gidiyor arkadaşlar. Fed haberi olsun, enflasyon oranının doğru düzgün düşmemiş olması, sadece sıfır nokta birlik hani, e, tahmin oranına yakın bir oranda gelmiş olması olsun, işsizlik ve istihdam verilerinin kötü gelmiş olması olsun, e, buradaki Powell'in konuşmalarındaki şahin konuşmalar olsun. Buradaki Bitcoin tarafı önden gidiyor arkadaşlar. Olması gerektiği gibi düşüşü fiyatlıyor. E, burada Nasdaq tarafında bir farklılık var. O da e, bilançolardaki şişmeler sebebiyle diye düşünüyorum ben. Özellikle bazı büyük teknoloji şirketleri burada e, ciddi bir hype oluşturmuş durumda. Algı olarak hani hala kar ediyorlar, hala büyük şirketler kar etmeye devam ediyor. Resesyon riski yok gibi böyle bir yanlış algı oluştu piyasalarda. O taraf çok kritik arkadaşlar. Bitcoin'in ben bu sefer önden gittiğini düşünüyorum. Nasdaq'ın bu sefer Bitcoin'i takip edeceğini düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz böyle sert durumlarda Bitcoin bize böyle bir sinyal veriyor. Bitcoin tarafında çoğunlukla anonim olduğu için arkadaşlar kullanıcılar, e, burada Nasdaq'ta mesela siz e, Nasdaq'taki hisse senetlerine Amerika'da örnek veriyorum. Çıkış yapacaksanız yüklü bir e, şekilde bu her yerden haber olarak duyuruluyor. Ama Bitcoin tarafında bir balina önceki e, verileri baz alarak bir düşüş görüyorsa direkt çıkabilir oradan ve e, sessiz sessiz satabilir malı. Bu sebeple Bitcoin'in bu sefer buradaki kötü, bu ay geçirdiğimiz kötü verileri fiyatladığını düşünüyorum ben önden. Bunu da Nasdaq takip edecek diye düşünüyorum. Durma konumu neresi, bunu kestirmesi zor arkadaşlar. Tek tek destek destek ilerleyeceğiz. yirmi beş bin iki yüz şu anda benim için güçlü bir destek bölgesi. Hatta yirmi beş bin iki yüz bölgesinden ben aşağıya stop koyarak bir long işlem denemesi yapacağım. Sizlere de söylüyorum bunu. E, aşağısına stop koyarak bu bölge dayanır mı dayanmaz mı bunu birlikte gözlemleyecek, gözlemleyeceğiz. O zamanki atmosfere, o zamanki verilere bağlı arkadaşlar. Eğer o zamanki atmosfer uygun koşullar varsa yirmi beş bin iki yüz destek olur. Ama biz zaten yirmi beş bin iki yüze ilerlemişken bir iki tane daha kötü haber, bir iki tane daha F U D haber yok. Ee, işte A B D hükümeti Bitcoin'leri satıyor. İşte borsa battı biliyorsunuz. Bu tarz hamleler gelmeye devam ederse yirmi beş bin iki yüzde güçlü bir destek oluşturmayacaktır. E, şu anda olduğumuz şekliyle, yani ceteris paribus e, deriz buna iktisatta. Şu anki şartlar, koşullar devam ettiği sürece, yani sadece teknik tarafa baktığımız zaman yirmi beş bin iki yüz bölgesinin güçlü bir destek olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Pek çoğunuzun kafası karıştı. Seçim var Türkiye'de. On, gündem o şu anda. Son iki haftadır herkes oraya kanalize olmuş şekilde. İstediğiniz kadar apolitik durun, istediğiniz kadar politikadan uzak olmaya çalışın. Bir şekilde geliyor sizi buluyor. Bir şekilde gündeminize düşüyor sizin de. Ee, hem de kriptoda böyle işler kötü giderken şu birkaç hafta e, birazcık kafayı dinlendirmekte fayda var belki de arkadaşlar. E, çünkü şu an bir tık karışık durumdayız. E, hem gündem karışık, ülke gündemi karışık, hem de burada görmüş olduğunuz e, kripto gündemi de karışık. E, bu sebeple sağlıklı, mantıklı kararlar vermek için özellikle günlük alsat yapan arkadaşlar bir süreliğine ara vermeyi, haftayı belki de burada kapatmayı e, düşünebilirler. E, bunun dışında Nereye doğru gidiyoruz? Özellikle altcoin tarafında bence güzel bir alım fırsatı geliyor arkadaşlar altcoin'lere. Mesela altcoin'lerle ilgili konuşalım. E, biliyorsunuz Tomo vardı, kanalda paylaştık. Tomo paylaştıktan sonra yüzde otuz yükselmişti. Şu anda düzeltme vermeye başladı. Ne kadar iner? İnerse ben Tomo'dan daha eklemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Tomo'da şöyle bir kanal var örneğin. Pardon. Tomo'da farkındaysanız şöyle bir kanal ilerliyor burada. Bu kanalı takip ederek e, buranın destek ve direnç bölgelerinde ilerleme yapılabilir. Yani bunu aşağı kırmadıkça Tomo tarafı e, alım fırsatları verir. Aşağı kırılırsa arkadaşlar alım için beklemek gerekiyor. İyice e, düzeltme vermesini. Onun dışında mesela bugün Sol iyi ayakta duruyor. Onu gördüm. En azından Bitcoin'deki bu düşüşe rağmen Sol tarafında biraz da e, yukarıda kalmış durumda. E, bunlar dışında hatırlayın altcoin'lerle ilgili konuşmuştuk. Dominanstaki bu çekilme altcoin'lere yarayacak demiştim. Farkındaysanız arkadaşlar bugünkü Bitcoin düşüşünden altcoin'ler o kadar etkilenmedi. Bu da güzel bir haber. Ee, mesela yeşil olan D D X gibi, Near gibi, Ripple gibi, Sol gibi hala yeşil olan bugün altcoin'ler var. Yani yeşil demek bugün içerisinde fiyatlanması önceki güne göre düşmemiş olanlar, e, yükselmiş olanlar. Burada arkadaşlar diğerleri mesela A D A sınıra çok yakın, Matic sınıra çok yakın, yüzde bir bile düşmemiş. Bu sebeple altcoin'lerde e, şu anda grafiği açınca fark ettim arkadaşlar. Matic'te de ciddi bir alım fırsatı geliyor olabilir. Ben şu anda bu düşüşlerde yirmi beş bin iki yüze kadar bekleyeceğim, alım yapmayacağımı söylemiştim ama Matic tarafı e, burada sıfır yetmiş beş bölgesine kadar gelirse arkadaşlar Matic tarafını alacağım. E, bunu söylemek istiyorum sizlere. sıfır yetmiş beşte güzel bir bölge var Matic'te. E, hazır bu kadar düşmüşken e, bu Matic tarafına ben bir de Boğa'da çok güveniyorum. Bunun sebeplerini altcoin videolarında paylaşmıştım. sıfır yetmiş beş bölgesini Matic'te alım konumu olarak e, değerlendireceğim gibi arkadaşlar. Aptos tarafında yedi dolarlara bir alarm kurmuşuz. yedi dolarlara gelmiş. Şu anda e, Aptos için net emin değilim. Biraz e, düşünmem gerekiyor arkadaşlar. Çünkü hani bir hype'tı geldi gitti mi? Yoksa gerçekten şu an düzeltme veriyor mu? E, bunu biraz düşünüp burada yedi nokta altı bölgelerinden e, nasıl bakın destek konumlarına ulaşıyor coinler. E, bu bölgeleri değerlendireceğim. Evet, özet haliyle söylemek istersem size arkadaşlar altcoin'ler için ciddi bir alım fırsatı oluşuyor. Bence benim şahsi kararım, yatırım tavsiyesi değildir. Ben e, bahsettiğim altcoin'leri toplamaya başlayacağım. Bazılarını e, size de video olarak hangi altcoin'leri topladım paylaşacağım. Günlük alsat yapıyorum ben ana iş olarak ama arkadaşlar uzun vade yatırım için sürekli altcoin'dir, bitcoin'dir, hisse senedidir topluyorum tabii ki e, önümüzdeki yıllar için, e, boğa sezonları için. Bu sebeple bunları da sizlerle paylaşacağım. E, genel bir tarama yapmak gerekiyor. Ciddi bir altcoin fırsatı geliyor olabilir arkadaşlar. E, ben şahsen ne yapacağım? yirmi beş bin iki yüze kadar mermilerimi saklamaya çalışacağım arkadaşlar. Yani yirmi beş bin iki yüze kadar Bitcoin düş, düşsün bir, e, düşecekse o bölgede altcoin toplayayım diye düşünüyorum. Şu anki planım bu şekilde. Sizlerle de paylaşmak istedim. Bu kadar da arkadaşlar şimdilik. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.